Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere fındık bahçemizden, 25 dönümlük fındık bahçemizden ne kadar fındık topladık, ne kadara sattık, kaç para kazandık, ne kadar masraf ettik adlı bir video çekeceğim. Biliyorsunuz her fındıktan sonra bu aylarda bu tarz videoları sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle şundan bahsedeyim. Bu yıl Doğu Karadeniz bölgesinde birçok kısmında dondan dolayı fındık maalesef olmadı. Bizim Batı Karadeniz bölgesinde de kuraklıktan dolayı, aşırı kuraklıktan dolayı fındık hem randıman iç dolduramadı hem de maalesef çok boş fındık oldu bu sene. Ondan da kısaca bahsedeceğim. Öncelikle bu sene ne kadar masraf ettik oradan bir başlayalım ve ne kadar fındığımız çıkmış hemen onu da kaç paraya satmışız hesaplayıp sizlerle paylaşayım. Böylelikle videomuzu bitirelim. Bu videoları ne için çekiyorum? Fındıktan para kazanabiliyor muyuz? Kazanamıyor muyuz? Artı hani fındık toplayanlar, fındığı bilenler zaten bu işleri biliyor ama bizi biliyorsunuz fındıkla ilgisi olmayan, fındığı bilmeyen insanlar da izlediği için onlara da bir böyle bir bilgi vermiş olayım bu videolarla istiyorum. Hemen masraflarımızdan bahsedeyim. Her yıl olduğu gibi bu sene masrafları tek tek okumayacağım. Ancak burada bizim defterimizde hepsi tek tek yazılı. Bakın 2025 yılı fındık giderleri diye not almışız buraya. Burada 3 Aralık itibariyle başlamışız. 2025'in yani 3 Aralık 2024 itibariyle başlamışız masraf etmeye. Ta ki ne zamana kadar? Fındık toplayana kadar. Kısaca hemen 3 Aralık'ta ne yapmışım? Bordo bulamacı atmışım. Bakayım aradan hemen şöyle bir geçelim. 11 Nisan'da filiz almışım. Sonra ne yapmışım? Mesela yine filiz almak için gitmişim. Tırpan yevmesi yapmışız. Benzin, yağ masrafları. Burada bütün hepsini tek tek yazmışım. Fındık toplayana kadar olan kısmı bakın fındığı toplayana kadar bu yıl yaptığım masraflar 25 dönüm için söylüyorum. 37.340 lira. 37.340 lira neden bu kadar düşük diyecekseniz çünkü buradaki yapılan bütün işlemleri ben kendim yaptım. Bu sene işçilik vermedik fındık toplayana kadar. Filiz alma bizim için en büyük maliyetli masraftı. Filiz almayı da ben bu yıl 6 günde kendim aldım. O yüzden bizim bu fındık toplayana kadar masraflarımız düştü. Şimdi fındık toplama esnasında bakın burada işte çuvalından, bidonundan, patozundan, işçisinden, patoz işçiliğinden, taş toprak ayıklamasına kadar ki yaptığımız masraflarda 150.900 lira tutmuş. Bu sene 76 yevmiye vermişim. İşçilikle, patoz işçilikleri de dahil olmak üzere 76 yevmiye 25 dönüm fındığı toplattık bu sene. Şimdi geleceğim ne kadar fındık topladığımıza. Şimdi hemen orada şuradan şöyle bir açalım sayfamızı tam görelim. Hatta şöyle yapalım.
Evet, hemen videonun başında bahsetmiştim. Kuraklıktan dolayı bu sene randımanlarımız çok düşük. Artı çok boş fındık teslim ettik. Bundan önceki videolarımızda boş fındık teslim ederkenki videomuz da var. Ona da bakabilirsiniz. Ne kadar boş teslim ettim? Aşağı yukarı kendi fındığımla, kendi bahçemin fındığıyla da beraber 1200 kilogram yakın boş fındık teslim ettik. Çok aşırı, aşırı bir rakam. Şimdi evin önü dediğimiz Şakir abinin hemen evinin önü 65 ocaklık bir yer var. Orayı bu sene ben kendim topladım. Üfleme motorumuzla kendimiz topladık. Oradan bakın 65 ocaktan 210 kilogram fındık almışız. Yeniköy Tepesi dediğimiz 8,5 dönümlük bahçemizden 8,5 dönümlük bahçemizden 1240 kilo fındık almışız. Yama dediğimiz 15,5 dönümlük bahçemizden de 1750 kilo fındık teslim almışız. Toplamda 3200 kilogram fındık topladık. Bakın bu yıl 25 dönüm fındık bahçemizden 3200 kilogram fındık topladık. Yaklaşık o bahçelerden de toplamında 1 ton boş fındık teslim ettik. Eğer o kurak olmasaydı ya da sulayabilseydik, bu bahçeden sulama imkanı yok. Bir tek evin önünü sulamıştım. Eğer doldurabilseydi fındık kendini, yine bu yıl güzel bir fındık alacakmışızdı. Şimdi bu aldığım bahçelerin size randımanlarından da bahsedeyim. Şurada hemen randımanlarımız da burada. Şöyle baştan başlayalım. 219 kilogramdan başlayalım. 219 kilogramın randımanı 44 randıman geldi arkadaşlar. 8,5 dönümlük Yeniköy Tepesi dediğimiz bahçe, buranın zemini kayalık olmasından dolayı burada kuraklık çok etkisini gösterdi. Buranın randımanı 35 randıman geldi ama en güzel fındığı da buradan aldık. 1280 kilogram fındık almışız. Bu bahçemizin boş oranı çok fazla, onu söyleyeyim. Yaklaşık 809 kilograma yakın buradan boş çıktı. Yama dediğimiz bahçemizden de 1750 kilo aldığımız bahçemizin randımanı da 42 randıman geldi. Şimdi bu fişte benim kendi ablamla benim yerim. Yaklaşık 4,5 dönüm yer. Bu ikisinden de 900 kilogram fındık almış olduk. Bunların randımanı da 44-43 geldi. Bu ayrı tutuyorum bunun hesabını. Biz çünkü ortak baktığımız bahçelerin şu an hesabını yapıyoruz. Şimdi toplamda 3200 kilogram fındığı biz bugün günlerden Cumartesi 4 Eylül 2000 pardon 4 Ekim 2025. Biz Eylül'ün 13'ünde fındığa başlamıştık. Fındık biter bitmez de fındığımızı patozunu yaptıktan sonra sattık. Sattığımız dönemdeki fındığın fiyatı 310 liraydı. 310 lira üzerinden hesabımızı gördük. O yüzden 310 lira üzerinden size hesabı söyleyeceğim. Bugünlerde fındığın fiyatı biraz düştüğü söyleniyor. 280 lira olduğu söyleniyor bizim bu bölgede. Şimdi biz 310 liradan sattığımızda bu 219, 1240 ve 1750 kilogram fındığı 50 randımana çevirdiğimizde, 50 randımana çevirme nasıl oluyor? Hesabımızı görebilmek için kolay olsun diye. Onun randımanı belli olduğu için, bir randıman fiyatı belli olduğu için kilogramdan düşüp 50 randımana çeviriyoruz. Çevirmesek de fark etmez. Bir şey değişmiyor. Aynı şey çıkıyor.
50 randımana çevirip sattığımızda fındığımızı 310 liradan sattığımızda toplam, hemen burada ikisini toplamamışım onu söyleyeyim. İki ayrı parçada sattık çünkü. 756 bin lira para kazanmışız 25 dönüm fındık bahçemizden. Evet, videonun bu kısmında bunu söyleyelim. Toplam 25 dönüm fındık bahçemizden 756 bin lira para kazanmışız. Hemen yaptığımız masraflarda toplam masrafımızda 188.240 lira. 188.240 lirayı çıktığımızda 567.760 lira. Bunu da ikiye bölüyoruz. Neden ikiye bölüyoruz ondan da bahsedeyim. Bizim ortaklığımız, Şakir abiyle ortaklığımız her şey yarı yarıya, onu söyleyeyim. Genelde 3'te 1 yaparlar fındıkçılar. Biz de öyle değil. Biz yaptığımız bütün masrafları ortak yapıyoruz. İşçiliklerini ben yapıyorum. Şimdi kişi başı 283.880 lira para kalmış. 283.880 lira. Şöyle baktığınızda gayet güzel bir rakam. Bu kadar kurak olmasına rağmen, bu kadar hava şartlarının uygun olmamasına rağmen çok şükür elhamdülillah biz 283.880 lira para kazanmışız. Bu yıl farklı bir yol izledim defterime not alırken. 2025 yılı fındık bahçesine gittiğim günleri de yazdım. Gittiğim günleri tek tek buraya yazmışım. İşte yamanın dal kesme budama işi, dal temizlemek için, ot ilacı atmak için, filizi kesmek için, topraktan gübreleme, yapraktan besleme vesaire hepsini şöyle gün gün not almışım. Toplamda 60 gün bahçeye gitmişim. Bu 283.880'i de böldüğümüzde 60'a yani 4730 gibi yevmiyemiz 4730 liraya gelmiş oldu. Kendi bahçemizin, kendi tarlamızın işlerini, günlük işlerini 4730 liradan yapmış olduk. Şimdi 283.000 diyelim kısaca. 283.880'di. Şöyle 283.880 bölü, bunu 12 aya böldüğünüzde aylık 23.656 lira bize para bırakmış oldu. Bugün bir asgari ücret zaten 22.500 ya da 23.000 lira civarında. O yüzden ben diyorum ki hani genelde sen kendi yevmiyeni saymıyorsun, yazmıyorsun, işte onu saysan para kazanmıyorsun. Şöyle biz başkasının içinde de çalıştığımızda sonuçta oraya gidiyoruz, geliyoruz. Bakın bahçelerimize 60 gün gittiğimizde bu parayı kazanmışız. O yüzden ben fındık para kazanmıyor demek istemiyorum. Kazandırmıyor demek istemiyorum. Zaten denmez şu durumda. Biz emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyoruz değerli izleyenler. Allah bütün emek verenlere emeklerinin karşılığını nasip etsin, versin diyelim. Ama tabii hava şartlarının burada çok etkisi var. İşte dediğim gibi videonun başında Doğu Karadeniz bölgesinde don olmuştu. Maalesef orada hiç bahçesine gitmeyen, bir kilo bile fındık toplamayan insanlar var.
Bir de bir sürü masraf edip de bu işleri hani işte gübreleme yaparsın, ilaçlama yaparsın, her şeyi yaparsın, yaparsın, harcarsın. Yine fındık alamayabilirsin. O yüzden biz bu sene yine para kazandığımızı söylüyoruz. Elhamdülillah diyoruz. Çok şükür bu yılda fındık bahçemizden para kazandık. Bu videomuz da böyle oldu. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.